Merhaba arkadaşlar, kanalıma... Olmadı elim, dur. Böyle olunca olmuyor işte. Az önce spontane iyiydi. Şu anda önüm, arkam, sağım, solum her yerim kıyafet. Biraz abartmış olabilirim ama hepsi ihtiyaç alışverişiydi. Ne ihtiyacı ya?
İhtiyaçtan canım hepsi.
Ekmek su neyse bu da bu yani.
Evet, sonbahar kışa girerken bir kış alışverişi yapmak istedim. Ve bu aldıklarımı da sizinle...
<laughs> Sizinle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle aldığım bütün kıyafetleri şöyle elimde bir göstereceğim. Daha sonrasında denemeli olarak karşınıza geleceğim. O zaman başlayalım. Stradivarius'tan şöyle siyah bir üst aldım. Yarısına kadar düğmesi var, yarısı açık. Bunun bir de mavi rengini aldım. Bu mavi rengine bayıldım. Renginden dolayı aldım daha çok. Pantolonlarla falan güzel olur diye düşünüyorum. Gösterdiklerimi yere koyayım. Trendyol'dan şöyle bir eşofman takımı aldım. Bu böyle altı lastikli. Üzeri de bu şekilde bir takım. Bunun rengi de bebe mavisi. Çok hoş. Bershka'dan, bu da bayağı bir indirimdeydi. Şöyle bir sivit aldım. Bu ara pembe rengine takmış bulunmaktayım. <laughs> Rengi çok güzel. Trendyol'dan, aslında Milla'nın değil, farklı bir satıcıdan böyle bir pileli etek aldım. Bunun altı şortlu. Bunu daha çok yazın giyerim gerçi ama yine de indirimli fiyattan görünce almak istedim. Buna bayılıyorum gerçekten. Hatta bir tane vardı bundan, bir tane daha aldım. Çünkü genelde hani sürekli giydiğim için kirli de oluyor. O yüzden yedekledim bunu. Bunun yaka detayı çok hoş ve kumaşı da çok güzel. Bunun bir de şöyle bir yeşil rengini aldım. Bunun rengi fıstık yeşili. O kadar güzel ki. Bu nereden? Bu da Trendyol'dan şöyle bir kazak. Kolları hatta böyle yarasa kol geniş. Bunun da duruşu çok güzel. Evet, Trendyol'dan devam edeyim. Ya bunu görür görmez aşık oldum. O kadar güzel ki rengi. Turuncu pembe. Zaten bu sezon siz de görmüşsünüzdür çok fazla çizgili model. Bunun lacivert beyazı da vardı ama ben bu rengini tercih ettim. Bu da böyle bir kazak. Hatta bunu ben kazak elbise yapmayı düşünüyorum. <laughs> Pileli eteklere bayılıyorum. Her dolapta olması gereken bir parça bence bu. X small aldım bunu da. Adax'tan aldım. Trendyol'dan ev giyim için böyle bir takım aldım bu renkte. Kahverengi. Bunun mavisi de vardı ama mavi eşofman takımı aldığım için bunu da kahverengi almak istedim. Üzeri de şöyle bir kapşonlu sivit gibi.
Aslında ben bunu dışarıda markete falan giderken de giydim. Hani pijama olarak düşünmüştüm ama bence bu dışarıda da giyilebilir. Devam ediyorum. Bershka'dan şöyle bir sivit aldım. Bunun da rengi böyle nar çiçeği gibi. Güzel bir renk. Evet, en beğendiğim parça. Bunu yıkamadım bile bir şey olacak diye. Çünkü giyeceğim bunu yakın zamanda. Bunu Beyoğlu isimli bir butikten aldım. Şöyle önünde taş detayı var. Gerçekten çok çok güzel. Rengi zaten en sevdiğim pembe renkte. Bunun çok rengi vardı ama ben bunu <laughs> aldım tabii ki. Yine Beyoğlu'ndan devam ediyorum. Şöyle kadife bir elbise aldım. Akşam yemeklerinde ya da böyle bir eğlencede falan giyerim diye düşündüm. Arkası beline kadar açık. Böyle basic güzel bir uzun elbise. Bu da Beyoğlu'ndan aldığım son elbise. Turuncu renkli. Şurada bir yırtmaç detayı var. Yine uzun, bu bileğime kadar geliyor. Yakasını çok beğendim bunun. Ve rengini tabii ki. Trendyol'dan. Bunu herkeste görüyordum. Dedim nasıl olur acaba? Altı iç gösteriyor dediler ama üstü uzun olduğu için, kalçayı kapattığı için bence sorun yok. Şöyle bir altı var. Böyle örgü kumaş, bir kalın bayağı, yani kışın soğuklarda giyilebilir. Üzeri de böyle düğmeli hırka. Bunun da rengi ekru. Cepli. Şurada bir cebi var. Penti'den şöyle bir şapka aldım. Buna görür görmez aşık oldum ya. Gerçekten o kadar güzel ki. Dokusu, duruşu. Çok beğendim bunu. Şöyle bir dokusu var bunun. Tam kış kombinleriyle giyilebilecek bir şey. Çok tatlı. <laughs> Bunu da Trendyol'dan aldım. Milla'nın değil, farklı bir satıcının. Bu yıl zaten palazzo pantolonlar çok moda. Bu rengini almak istedim. Bunu siyahını da alacağım. Çünkü çok beğendim kumaşını. Kaliteli duruyor. Ve burada da gördüğünüz gibi iki tane Bershka'dan blazer ceket aldım. Bunların da renkleri çok güzel. Bunları da şimdi denemeli. Hepsini göstereceğim. Bir de trench coat almak istedim. Yani Trendyol'da o kadar fazla yorumu var ki çok uygun olduğu için tereddüt ettim. Yani zaten kalitesiz bir şey geleceğini az çok tahmin ettim fiyatından dolayı. Ama yine de almak istedim, bakmak istedim. Çünkü çok fotoğraflı yorum vardı ve hepsinde çok güzel duruyordu. Böyle bir trench coat. Rengi de güzel. Uzun istiyordum zaten. Kısası vardı bende. Uzunluğu da iyi ama çok kalitesiz geldi. Bunu bir sevemedim yani. O yüzden iade ederim diye düşünüyorum. Bakalım. O zaman bütün kıyafetleri gösterdiğime göre şimdi hepsini denemeye başlayabiliriz. Evet, bebe mavisi eşofman takımım bu şekilde. Altı lastikli. Üzeri lastikli değil, böyle geliyor. Şurasında da böyle bir lastiği var.
Rengine bayıldım ben bunun. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Bu arada ben 46 kilo 1.62 boyundayım. Eğer siz de hani almayı düşünüyorsanız ona göre benden pay biçebilirsiniz. Bu takımın fiyatı 233 lira. Gerçekten çok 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 uygun. Çünkü dışarıda herhangi bir Inditex mağazasında ya da herhangi bir butikte bile artık bir sivit 400 liradan aşağı değil. Burada hem sivit hem eşofman altı. Kumaşı da gerçekten kaliteli. Yani içini göstereyim hatta şöyle. Kalın tutacak bir kumaş. Yani dandik bir kumaşı yok. Bu takımın 233 lira olması gerçekten çok iyi. Yani mutlaka bunun renkleri de var hatta. Bakabilirsiniz aşağıdaki linkte. Evet, bir diğer kombinle karşınızdayım. Bunu dediğim gibi alt üst takım olarak aldım ve small bedenini aldım. En küçük bedeni oydu. Altı inanılmaz iç gösteriyor. Yani lazer kesim iç çamaşırı giymeme rağmen çok fazla iç gösteriyor. Ama üstü kalçayı kapattığı için bence sorun yok. Bunu yani çok kışta bile giyebilirim. Gayet sıcak tutuyor. İçime böyle kalın bir kilotlu çorapla bence kışın kombinlenebilir. Bu takımın fiyatı 255 lira. Bir diğer takım da bu. Bunu ben pijama takımı olarak aldım. Rengi inanılmaz güzel. Kahverengi. Dokusu da böyle. Çok kaliteli bir kumaş değil aslında ama ev ya da böyle hani markete dışarıya çıkarken giymek için bence okey yani benim için. Bunun da fiyatı 144 lira. Yine en küçük bedenini aldım ben bunun, X small. Arkası böyle kapşonlu. Kısa olmasını sevdim. Kolu da birazcık böyle geniş. Bence bu da alınabilecek güzel parçalardan biri. Evet, en sevdiğim tonlarla karşınızdayım. Bu tonu gerçekten sonbahara çok yakıştırıyorum. Sonbahar kıyafetlerinde ekru rengine bayılıyorum. Böyle bir Trendyol Milla'nın bir kazağı var. Bunun gerçekten kolları falan, duruşu çok güzel. Bunda bayağıdır stok yoktu. Stok gelmesini bekledim. Geldiğinde direkt aldım. Bunun fiyatı sadece 115 TL. Gerçekten 115 liraya alınabilecek en güzel kazaklardan birini aldım. Altına da şöyle palazzo bir pantolon. Bu dediğim gibi bu sezon palazzo pantolonlar çok seviliyor. Ben duruşunu da beğendim aslında. Şu anda yani dar pantolon giymiyorum. Dolapta bekliyor. Hep böyle bol parçalar giyiyorum. Gerçekten çok da rahat oluyor bence. Arkası da bu şekilde. Bunun sadece birazcık belini yaptırdım. En küçük bedenini almıştım. Beline bir pens attırdım. Biraz da tabii ki boydan kısalttırdım. Bunun fiyatı da 220 lira. Kaliteli bir kumaşı var. Ve Milan ürünü değil. Bu da ortaya çıktı diye bir butikten aldım bunu. Bunun linkini de aşağıya koyacağım. Evet, Dilvin'den aldım. Bu üstü giydim. Gerçekten bunun şu kısalığı, yaka detayını çok beğeniyorum.
Beyaz rengi. Hatta bunun bir sürü rengi var. Ben beyazla fıstık yeşili rengini aldım. Şimdi fıstık yeşilini de deneyeyim. Fıstık yeşili de böyle. Bu renk gerçek mi ya? Sarışın arkadaşlarım. Koşun koşun bu ürünü alın. Böyle fıstık yeşili. Buna bayıldım. Bunu da bu az önceki palazzo pantolonda gerçekten güzel bir kombin oldu. Bunu böyle giyerim ben. Bu renk inanılmaz güzel. İnanılmaz. Ya bu Dilvi'nin bu ürünlerine bayılıyorum. Gerçekten kumaşları çok kaliteli oluyor ve hani diğer mağazalara göre bir tık uygun oluyor. Bir tık diyorum. Yine fiyatları artma yönünde ilerliyor ama beyazın da bunun da fiyatı 140 lira. Geçenlerde Inditex indiriminden aldığım bir ürün de bu. Böyle gömlek gibi şuraya kadar düğmeli. Burası da böyle açık bir yakası var. Rengi çok güzel. <laughs> Renginden dolayı aldım. Renkli giyinmeyi seviyorum. Şöyle bir uzunluğu var ama ben bunu genelde şöyle içine sokarak giyeceğim. Evet. Ben bunu böyle giyerim. Bence gayet güzel oldu. Tabii altındaki renkle pek uyumlu mu oldu bilmiyorum ama fena olmadı. Aslında bu siyah pantolonla daha güzel olur. Evet, bu da siyah rengi. Mavi üstün. Kumaşı böyle ince. Ama üzerine böyle kabanlarla falan bence sorun olmaz. Kışın da giyilir bu. Bunun fiyatını tam hatırlamıyorum. Stradivarius'tan almıştım. Yani 150 lira falan değildi ya. 120 lira falan olmalıydı. Yine Inditex indiriminden almıştım. Yine bulabilirsem bunu da linkleyeceğim. Yine bunu da böyle pantolonların içine sokarak ya da eteklerle falan kombinlerim diye düşünüyorum. Bu bluzun güzelliği gerçek mi?
Şaka.
Şaka falan olmalı bu ya. Gerçekten böyle güzel bir bluzum daha önce hiç olmamıştı. Altına beyaz bir pantolonum var. İspanyol paça, onu giyerim. Güzel olur diye düşünüyorum. Bunu ben Beyoğlu butiğinden aldım. Caddede mağazası var. Hatta internette de satışları var. Oradan da bakabilirsiniz. Bunun fiyatı 230 lira. En küçük bedenini aldım ben. Bu arada sütyen giyemiyorsunuz bunun içine. Çünkü yani <laughs> giyilecek gibi değil yani burada sütyen. Ben bunun içine göğüs ucu gizleyicisi aldım. Onu taktım. Bunun bir sürü rengi vardı. Yeşili, siyahı, kahverengisi. Ama ben bu rengi görünce zaten rengine aşık oldum. Fuşya rengi. Direkt kabinde denedim ve hani fiyatına bile bakmadım. Direkt kasaya ilerledim. Fiyatı da 230 liraydı bu üstün. Bence güzel, alınabilir. Bu arada bu pantolonla kaçıncı kombin yani? Bir pantolon 5 kombin çektim şu anda. O yüzden bu pantolonu mutlaka edinin. Yani bu bol sivitlerle de bence güzel olacak bir pantolon. Kısa üstlerle de, croplarla da güzel olacak bir pantolon. Yani birçok kombinde bu pantolonları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben birkaç rengini daha alacağım. Asıl yani siyah rengini almak lazım. <laughs> Çok tatlı ya. Gerçekten bu pembe rengine de taktım ben. Çok güzel oldu ya. Bu cekete bayıldım. Bu ceketi Bershka'dan aldım. Yine Inditex indiriminden 384 liraya aldım.
Etiket fiyatı hatta 550 lira, 384 liraya düşmüştü. Hala stokları var. Ama ben X small değil de small bedenini aldım. Biraz böyle hani oversize dursun istedim. Çok dar olsun istemedim. Çünkü kazaklarla falan da giyerim ben bunu. Hani ılık havalarda, çok soğuklarda giyilmez de ılık havalarda böyle içinde kazak, sıcak havalarda da böyle içinde bir büstiyerle falan giyilebilir. Bu şapka gerçekten çok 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 güzel. Saç rengime de uydu. Böyle bir tatlı duruşu var ya. Bunu çok beğendim. Bunu da Penti'den aldım. Bunun fiyatı da 250 liraydı bu şapkanın fiyatı. <laughs> Kıyafetlerden pahalı şapka almam peki. <laughs> Ama çok beğendim. Yani kaçıramazdım bu şapkayı. Çünkü istiyorum. Genelde 50-60 liraya da çok var bu şapkalardan. Ama taktığımda böyle bir saçma duruyor, garip duruyor. Beğenmiyorum. Alıyorum, kenarda duruyor. O yüzden bence 250 lira verilir diye düşündüm bu şapkaya. Şimdi bunun mavi rengini de giyeyim. Bu da mavi rengi. Ay, şu şapkayı çıkarayım, biraz terledim. Hava çok sıcak. X small değil de small bedenini aldığım bir blazer ceket. Bu da aynı şekilde 384 liraya düşmüştü. Bunun da rengi çok güzel. Yine pantolonlarla, eteklerle falan kombinleyebileceğim bir parça. Evet, böyle bir kombin. Bu kombine de bayıldım. Çok güzel oldu. Bu Bershka'dan aldığım sivit. Small ve X small beden aldım bunu. Böyle bol geliyor kolları. Çok güzel. Bunu 230 liraya aldım. Yine indirimdeydi. Bence bir sivit için çok iyi fiyat şu anda. Altına da bu pileli eteği o kadar uzun zamandır arıyorum ki. En son gözümü kararttım. Stradivarius'ta buldum. Dedim ki alacağım. 400 liraydı. Alacağım ben bunu dedim. Almadım. Sonra karşıma Adax'ta çıktı. İndirimdeydi. Hala var yani stoğu bunun hep var. 99,5 liraydı bu. Gerçekten bedava. Yani bir etek için, pileli etek için. Çünkü bu da dolabın başyapıtı olabilecek bir etek. Yani her şeyle giyebileceğiniz, bence yine her dolapta olması gereken parçalardan biri. Bu arada boyu biraz uzun. Bir tık, bir tane katladım ben buradan. Boyunu bir tık kestireceğim. Bu boy bence ideal. Diğer türlü çünkü şöyle oluyor. <laughs> Biraz uzun oluyor bu. <laughs> Hoş olmadı. O yüzden şöyle bir tane katladım. Bunu da X small aldım. Dediğim gibi 100 lira. Bence çok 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 uygun. Evet, bu sivit yine Bershka'nın siviti. 250 liraya indirimden aldığım bir sivit. Small bedenini aldım. Altına da şöyle bir etekle kombinledim. Bu eteği de Trendyol'dan aldım ama Milla'nın değil, farklı bir satıcıdan aldım. Şöyle altında boxer'ı var.
O yüzden rahat hareket edilebilecek bir etek. Bunu kışın değil de tabii ki böyle ilkbaharda, sonbahara ilk girişte falan kombinlenebilir bir parça oldu. Böyle sivitlerle bence güzel oldu. Bu sivitin beyaz yazısıyla beyaz etek uyumlu oldu diye düşünüyorum. Bu kazak gerçekten çok güzel. Zaten görür görmez bu rengine bayılmıştım. Direkt aldım. Trendyol'dan aldım. Fiyatı 230 liraydı. Kuponla falan aldım muhtemelen ben bunu. 230'a düştü. Bunu direkt kazak elbise olarak giyerim diye düşündüm ama elbise olarak giyilebilecek uzunlukta değilmiş. Bayağı kısa. O yüzden alttan şu adaks eteğini çıkardım. Yine ben bunu fitilli taytlarla da giyebilirim diye düşünüyorum. Ya da yine böyle etekle altına siyah ince bir çorap giymek lazım. Tabii böyle çıplak bacakla pek hoş olmadı. Ve altına bir de bot giyersem bence güzel bir kombin yapmış olurum. Artık bir tık yoruldum. Çok az kaldı. Sona yaklaşıyoruz. Ama en bomba şeyleri sonda göstereceğim. Bekleyin. Of, bu çok güzel oldu. Bunu yine vitrinde görür görmez denemek istediğim bir üründü. Şöyle altı. Terliklerime bakmayalım lütfen. <laughs> Şöyle bir yırtmacı var. Uzunluğu bu şekilde bileklerime kadar geliyor. Bileklerime kadar acıyor. <laughs> O kadar çok kıyafet giyip çıkardım ki artık beynim error vermeye başladı. Bunun rengi çok güzel, yakası çok güzel. Şu belden oturtmalı, alttan böyle bollaşarak gelmesini sevdim. Bunun fiyatı, bakayım etiketi üstündeydi. Bunun fiyatı 360 lira. Bunu Beyoğlu Butik'ten aldım. Dediğim gibi internetten ya da caddede var şubesi. Ben oradan almıştım. Bakabilirsiniz. X small alacaktım. Yoktu. Small'unu denedim. Small'u tam oldu bana. O yüzden hiç X small'u aratmakla uğraşmadım. Direkt bunu aldım. Evet, en star parçayı en sona sakladım. Bu elbise yine Beyoğlu Butik'ten aldığım bir elbise. Şöyle göstereyim boydan.
Bence bu elbise topuklu ayakkabıyı hak ediyor.
Değil mi?
Kırmızı ruju da hak ediyor.
Bence de. Ben o zaman bir topuklu ayakkabı giyeyim buna. Bir de kırmızı ruj süreyim. Kırmızı rujumu sürdüm. Topuklu ayakkabımı giydim. Geldim. Şimdi size elbiseyi göstereceğim. Bu uzunlukta dizimin altında bir elbise. Kadife bu arada kumaşı. Şöyle döneyim. Bence en güzeli bunun sırt detayı.
Bu sırt dekoltesi gerçekten çok hoş. Evet, şöyle kadife bir kumaşı var bunun. Buradan ayarlayabiliyorsunuz kendi bedeninize göre. Ben yine en küçük bedenini aldım bunu. Beyoğlu Butik'ten aldım. Fiyatı da 190 lira. 34 bedenini almışım. Bunu ben en yakın zamanda kocamla bir akşam yemeğinde giyeceğim mesela. <laughs> Çok güzel oldu ya. Star parça. Şimdi son olarak aldığım şu trench coat'u bir deneyelim. Ama yok yani. Denememe bile gerek yok. O kadar dandik bir kumaşı var. Ama deneyelim. Bunu yine Trendyol'dan aldım. Big Dart diye bir marka. Neyim ben? İş kadını falan mı? Ya bunun rengi çok güzel. Uzunluğu da çok güzel. Uzunluğunu göstereyim size. Elbisemin bittiği yerde bunun da uzunluğu. Zaten uzun bir trench coat arıyordum ama bakar mısınız şu içine? Çok dandik. Yani 200 liralık üründen ne bekliyorum? Ne kadar ince olduğunu şöyle göstereyim. Yani arkası gözüküyor resmen. Oha, elime bak. Bu kadar ince bir kumaşı var. Arkadaşlar şu anda Ekim ayında aldığım bütün kıyafetleri denemeli olarak sizlere gösterdim. Bütün ürünlerin linkini aşağıdaki açıklama kısmına ekliyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.